Merhaba sevgili gençler. Bugünkü konumuz isim tamlamaları. Neydi sloganımız? Altın tasta üzüm var, benim sende gözüm var. Seni çok seviyorum ama Turan Hoca'yla dersim var. Arkadaşlar biliyorsunuz isim tamlamaları belirtili, belirtisiz, takısız ve zincirleme olmak üzere kaça ayrılıyordu? Dörde ayrılıyordu. Biz hemen neyle başlayalım? Belirtili isim tamlamasıyla başlayalım. Bakın arkadaşlar, en az iki ismin yan yana gelerek birbirini tamamlamasıyla oluşan tamlamaya ya da sözcük grubuna biz tamlama diyoruz. Biliyorsunuz sözcük grubu olur değil mi? İki olursa. Peki birincisine tamlayan denilir, ikincisine tamlanan denilir değil mi arkadaşlar? Bak unutma. Tamlayan neydi? Alınan cevap, e, tamlanan neydi? Soru sorulan bölüm. Peki biz hangi soruları soruyorduk? Kimin, neyin ve ne sorularını soruyorduk. Peki tamlayan neydi? Tamlanana sevgili arkadaşlar sorduğumuz soruya aldığımız cevaptı. Bizim tamlayan eklerimiz neler? Ya da ilgi eki, ın, in, un, ün. Bir de arkadaşlar ne yapabiliyorduk? Nın, nin, nun, nün. E bir de den ekini kullanabiliyorduk. Ya da arkadaşlar ım, im, um, ümü kullanabiliyorduk değil mi? Hani tamlanan eki ise nedir arkadaşlar? I, i, u, ü. E bir de unutma. Tabii e, şöyle ben altlarını da çizeyim ki şöyle mavi olsun. Bak I, I, U, Ü. E tabi arkadaşlar bunların yanında aynı zamanda neyi kullanabiliyorduk? Hatırlayın. L'yi kullanabiliyorduk. I'nı kullanabiliyorduk. Bir de ın ekini kullanabiliyorduk. Şimdi belirtili isim tamlamalarında arkadaşlar biliyorsunuz tamlayan ile tamlanan arasına herhangi bir sözcük girebilir. Mesela bu sıfat olabilir, zarf olabilir ya da farklı türden sözcükler olabilir. Bak şimdi e Furkan'ın şuraya arkadaşlar ın eki gelmiş mi? Şurada ne eki var arkadaşlar? I eki var. Ben buraya kimin sorusunu sorarsam bakın yazdım kimin değil mi? Sor bakalım. Kimin kazağı? Furkan'ın kazağı. Şimdi ben kazak sözcüğüne nasıl sorusunu sorayım. Nasıl kazak? Kırmızı kazak değil mi? Tabii yazmaya çalışıyorum bu arada. Buradaki o zaman ne olur? Sıfat olur. Tamam. Bak aynı zamanda sana şunu der. Der ki arkadaşlar tamlanan sıfat tamlamasıdır. E sıfat olan her yerde sıfat tamlaması yok mu? Peki devam edelim sevgili arkadaşlar. Şuraya en geldi değil mi? Peki en derecelendirme zarfı değil mi? Derecelendirme sevgili arkadaşlar neyidir? Zarfı. E şurada da önemli sözcüğünde de sıfat var. Bakın farklı türden sözcükler girdi mi araya? Girdi. O zaman sevgili arkadaşlar bir diğer slaytımıza geçelim. Bakın isim tamlamasında tamlayan sıfat alabilir. Az önce tamlanan aldı değil mi? Peki şimdi ben şu rengi değiştireyim ki net görülebilsin. Bakın sevgili arkadaşlar şurada ın ekini aldı diye bu tamlayan değil mi? Yüzün, insanların yüzü değil mi? Şuradaki ü eki iyilik. Peki kimin yüzü? İnsanların yüzü. Bu sevgili arkadaşlar nedir? Tamlayandır.
Şu da sevgili arkadaşlar nedir? Tamlanandır. Tamam. Şimdi bak nasıl insanlar? Güzel insanlar. O zaman buradaki sevgili arkadaşlar tamlama değil mi? Bak tamlayanın ta, isim tamlamasının tamlayanı ne aldı? Sıfat aldı. O zaman sevgili arkadaşlarım ben şöyle desem doğru olur mu? Tamlayanı sıfat tamlaması olan isim tamlaması. Tamam, unutma. İsim tamlamasında tamlayan da tamlanan da sıfat alabilir değil mi? E şimdi arkadaşlar bakın e, güzel insanların adları diyelim. Şuraya ın ekini getirmemiz lazım. Güzel insanların adları. E bu ın ekini aldığı için tamlayandır. Şuradaki ları eki de sevgili arkadaşlar nedir? Tamlanandır. Dolayısıyla bak şu ikisi kendi arasında sıfat tamlaması oluşturdu arkadaşlar. Bak nasıl insanlar? Güzel insanlar. Şu ikisi de kendi arasında ne oluşturdu? Oluşturdu? Sıfat tamlaması. O zaman tamlayan da tamlanan da ne oldu arkadaşlar? Sıfat tamlaması oldu. Şimdi bak zamir diyoruz değil mi? Zamirler ismin yerini tutan sözcüklerdir. Unutma arkadaşlar, zamirler tamlayan da olabilir, tamlanan da olabilir. Unutmuyorsun. Bak şimdi o sözcüğü zamir değil mi? E sesi nedir arkadaşlar? İ ekini aldı. Tamlanan. Peki nın ekini alan tamlayan olmaz mıydı? Bak burada ne olarak kullandık zamiri? Tamlayan olarak kullandık. Peki devam edelim. Kitapların hepsi. Arkadaşlar hepsi sözcüğü belgisiz zamir değil mi? Şimdi ben buna neyin hepsi diye soru sorarsam neyin hepsi? Kitapların hepsi. E soru sorduğum kısımda neydi arkadaşlar? Tamlanandı. Bir diğer video. E, pardon slide. Limonlu su zinde tutar. Arkadaşlar isim tamlamalarında bakın bir tamlayan, yani biz buna sevgili arkadaşlar ortak tamlayan da diyebilir miyiz? Evet. Çünkü ne yapacak? Ortak tamlayan kullanacağız. Eğer ortak tamlayan derse demek ki arkadaşlar bir tamlayan birden çok tamlanana bağlanmış. Bak buradaki in eki nedir arkadaşlar? Tamlayan eki. Şuradaki ı, şuradaki i, şuradaki i. Bakın ve şuradaki arkadaşlar s eki. Hadi bakalım soralım. Neyin sokakları? Şehrin. Neyin caddeleri? Şehrin. Neyin evleri? Şehrin. Neyin çarşısı? Şehrin. E bakın bir tamlayanı birden çok tamlayana, tamlanana bağladık. Yahu biz tamlayanı bağladıysak tamlananı da bağlanabiliriz. Bak neyin sigortası? Dükkanların. Neyin? Arabaların. Neyin? Evlerin. E bakın arkadaşlar burada tamlanan değil mi bu? S ekini aldığı için burası tamlanan diyoruz ve diğerlerine de arkadaşlar şunların tamamına biz tamlayan diyoruz. Öyleyse birden çok tamlayan bir tamlanan ne yapabilir? Bağlanabilir.
Arkadaşlar unutmayın, isim tamlamalarında tamlayan da düşebilir, tamlanan da düşebilir. Kafası böyle aşağıya düşebilir. Şimdi bakalım. Telefonunuz kimin telefonu? Sizin. E arkadaşlar hani ben sizini kullanmış mıyım? Hayır, kullanmamışım. E kullanmadığım için buradaki sizin ne oldu? Düştü. Bak arabası bozulmuştu. Kimin arabası? Onun. E ben onunu cümle içerisinde kullanmadığım için ben ne diyorum buna? Tamlayan düşmüştür diyebiliyorum. Peki bak, tamlayan ile tamlanan cümle şeklinde e, yani cümle içerisinde yer değiştirebilir. Arkadaşlar unutmayın. Eğer tamlayanla tamlanan yer değiştirmişse ne olacak? Devrik cümleye dikkat edeceksin. Tamam mı? Bak devrilecek böyle. Devrilecek. Yani yüklem sonunda olmayacak arkadaşım. O zaman bak. Hakkıdır hakka tapan milletimin. Peki ben buradaki ın ekinin tamlayan eki olduğunu biliyor muyum? Şuradaki i ekinin tamlanan eki olduğunu biliyorum. Hadi sorun arkadaşlar. Kimin hakkı sana cevap verecek değil mi? E o zaman soru sorduğun kısım tamlanan, aldığın cevap tamlayan değil miydi? Peki arkadaşlar tamlanan da düşebilir dedik değil mi az önce? Bakın az önce tamlayan da şimdi neyi düşüreceğiz? Tamlananı. Yani ikinci kelimeyi. Soru sorduğumuz. Ve arkadaşlar unutmayın. Eğer inki inki görürseniz yapıştır. De ki orada ne düşmüştür? Tamlanan düşmüştür. Bak benim arabam. Peki ben bu arabanın yerine ki ekini kullanırsam benimki olmaz mı? E tamam. E, bir de dedeminki olur. Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Dedeminki güzeldi yani. E, tarlası güzeldi. Aynı zamanda vallahi de büyüktü. Peki kimin, bak imki burada kullandım değil mi? E seninki. E şimdi arkadaşlar e her zaman imki inki mi kullanırız? Hayır arkadaşlar. Genellikle cümlenin sonunda da kullanırsın. Dir ekini getirdiğin zaman orada dikkat et ne düşecektir? Tamlanan düşecektir. Bak senin kalemindir değil mi? Ben peki kalemini kullanmasam senindir dersem senin olan kalem değil mi? Peki ben kalemi düşürmedim mi? Harikasınız. Bu gördüklerinin hepsi senin neyindir? Kalemindir. E kalem hani nerede? Allah rahmet eylesin. Başınız sağ olsun. Peki geldik bir diğerine. Arkadaşlar diğer ee, dedik ki yer değiştirebilir. Diğer videoya geçelim. Şöyle. Arkadaşım hani az önce dedik ya den eki. Bak den ekinin yerine eğer in yazabiliyorsan orada arkadaşlar den eki ne olarak kullanılmıştır? Tamlayan eki olarak kullanılmıştır. Bak türkülerin türkülerden biri. E ben buraya in getirebiliyor muyum? Getirebiliyorum. O halde buradaki in eki sevgili arkadaşlar, in ekin yerine ne kullanıldı? Den eki kullanıldı. Lütfen dikkat. Peki arkadaşlar biz bazen tamlanan ekini düşürebilir miyiz? Yani tamlayanı düşürdük, tamlananı düşürdük. E bir de arkadaşlar gönlü kalmasın, tamlanan ekini düşürelim. Limonlu su güzeldir.
Peki bizim okulumuz. Şunun rengini değiştirelim hemen. Kırmızı olsun. Bizim okulumuz. Kimin okulu? Bizim. E bir soru sorduğumuz kısım arkadaşlar tamlanan değil miydi? O zaman buradaki muz, yani muz ya mıza, tamam mı? Aklınıza o soyup yediğiniz ne gelmesin? Muz gelmesin. O zaman arkadaşlar bak bizim okulumuz erken dağıldı. Bu kimin sözü biliyor musun? Okuldan kaçan yalancı, şerefsiz demişim dermişim de tabii. Çocukların neydir arkadaşlar? Yalanıdır. Tabii anne babalar genelde o tip insanları sevmezler. Toplum tarafında da onlar sevilmez, unutma. Buradaki bak neyi düşürdük arkadaşlar? Umuz ekini düşürdük. Peki bak adlaşmış sıfat diyoruz değil mi? Adlaşmış sıfat neydi? Niteleme sıfatları. Önlerindeki adı düşürdüklerinde adlaşırlardı. O zaman arkadaşlar ben hem tamlayan olarak kullanabilirim hem de ne olarak kullanabilirim? Tamlanan. Şimdi bak güzel insanlar dedim. İnsanlar yok. O zaman bu adlaşmış sıfattır değil mi? Güzellerin meskeni dedim. Yahu şurada in eki varsa ne diyeceksin? Tamlayan olarak kullanılmıştır. E insanların yaşlısı. S eki var mı? Yapıştır arkadaşlar. De ki tamlanan. E yaşlı insan diyorsun. İnsanı düşürdüğün için buna biz ne dedik? Adlaşmış sıfat dedik. Ve adlaşmış sıfatlarımızı hem tamlayan hem de tamlanan olarak ne yaptık? Kullandık, unutma. Tabi bu arada yaşlıya saygı ne içindir? Allah içindir. Eğer bir insanın evinde yaşlı varsa unutmayınız, orada bereket vardır, rızık vardır, güzellik vardır, kültür vardır, anene vardır, insanlık vardır, insanlık. İnsanlık vardır. Tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar bak belirtisiz. Şimdi eğer sevgili arkadaşlar bakın belirtili ile belirtisiz arasında ince fark şu. Eğer arkadaşlar şu tamlayan olarak biz ın ekini kullanıyorsak belirtilidir. Eğer şu yoksa belirtisizdir. Ve sevgili arkadaşlar unutmayın, tamlanana sorulan ne sorusuna cevap verir. Şimdi bak ne yarası? Bıçak yarası. Ne derdi? Gönül derdi. Ne babası? Dert babası. Ne fermanı? Aşk fermanı. O zaman ben bunlara ne sorusunu sorabildim mi? E bir de arkadaşlar dikkat edin. Şurada ne var? İyilik ekleri var. Tamam. Hadi bakalım bir diğer video. Arkadaşlar belirtili isim tamlamasının arasına e, sıfat girebilirdi. Ama unutmayın burada sıfat girmez. Eğer araya sıfat girerse anlatım bozukluğu olur. Lütfen unutma. Bak şuradaki yanlıştır. Ama bak şunu ileride sana söyleyeceğim. Diyeceğim ki isim tamlamasının sıfatı o zaman bu olur arkadaşlar. Bak ne milletvekili?
Ne milletvekili? Kırşehir milletvekili. Tamam mı? Bakın sevgili arkadaşlar, nasıl Kırşehir milletvekili? Eski Kırşehir milletvekili. Dolayısıyla burada isim tamlamasının neyi oldu? Sıfatı oldu. Şimdi sevgili arkadaşlar ve unutma, belirtisiz isim tamlamasında belirtili gibi tamlayanla tamlanan ne yapmaz? Yer değiştirmez. Ama bir tamlayan birden çok tamlanana bağlanabilir. Ya da arkadaşlar e, hani e, birden çok tamlayan bir tamlanana da ne yapabilir? Bağlanabilir. E bunları söyleyeceğiz. E belirtisiz isim tamlamasında, tamam mı? E, yer ve mekan adları oldukça fazladır. Mesela Harran Ovası, Harran Ovası, kazanamadım sıla parası. Değil mi? Bak burada türkü var. İstanbul Boğazı. Sor bakalım ne boğazı sevgili arkadaşlar? İstanbul Boğazı dedim değil mi? Bak Tuz Gölü, Bartın Kalesi, ıvır zıvır. Peki bir diğeri. Tamlayanla tamlanan nedenini belirtebilir. E şimdi arkadaşlar bunu hemen mavi yapalım. Mavi daha güzel görünecektir. Bakın şimdi. Arkadaşlar e korkunun sebebi ne? Deprem. Güneşin yanığın sebebi ne? Güneş. Felaketin sebebi ne? Sel. E bakın arkadaşlar burada hani neden sonuç ilişkisi oldu mu? Evet oldu. Çok güzel. Devam edelim. Peki tamlayan tamlananın neden yapıldığını belirtir mi? Evet. Neredeyse arkadaşlar hani biz Doğu insanları ya da Anadolu insanının iki günde bir olmazsa olmazı bulgur pilavı. Peki arkadaşlar şu bulgur neden yapılmış? Ye ye emimoğlu, Urfalılar öyle der arkadaşlar. Ne pilavı? Bulgur pilavı. Peki pilav neden yapıldı? Bulgurdan. Bak reçel neden yapıldı? Çilekten. Kebap neden yapıldı? Patlıcandan. Tamam mı? Peki arkadaşlar e nedenini söyledik. Neden yapıldığını söyledik. E peki nerede yapıldığı olur mu? Elbette ki olur. Bak sana bunu da şöyle sorar. Der ki arkadaşlar tamlamanın neyi? Anlam ilişkisi. Eğer tamlamanın anlam ilişkisi diyorsa hani neden sonuç mu? İşte neden yapıldığı mı? Ya da nerede yapıldığı. Tamam. Kebap nerede yapıldı? Kazanda. Kebap nerede yapıldı? Tepside. Peki bir diğerine geçelim. Bir sıfat isim tamlamasının sıfatı olabilir. Yani bir isim tamlamasını niteler ya da belirtir. Eğer sana arkadaşlar bir isim tamlamasının sıfatı vardır diyorsa yüzde yüz senden belirtisiz isim tamlamasını istiyor. Bak şuraya arkadaşlar, bayram sabahı, ben buraya ne sorusunu sorarsam eğer buradaki bayram sabahı belirtisiz isim tamlaması olmaz mı? Peki şimdi bak ben hangi sorusunu sorayım? Hangi bayram sabahı sevgili arkadaşlar? E bir bayram sabahı. Şimdi dikkat ettin mi? Ben ne bayrama hangiyi sordum ne sabaha. İkisine birlikte sorduğum için isim tamlaması neyi oldu? Sıfatı. Limonlu su içelim.
Bak. Pazar günü. Ne günü? Pazar günü. Ya da bugün öğretmenler günü arkadaşlar. Ne diyebiliriz? Öğretmenler günü. Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok, pek çok severim. Arkadaşlar benim Allah rahmet eylesin Kenan İzdeş hocam vardı. Ve eğer e, öl, ölmüş sanırım. Eğer yaşıyorsa Allah selamet versin. Eğer ölmüşse de Allah rahmet eylesin. Bir gün merdivenlerden e, bir öğrenci itmişler. Ben de hayatımda ilk defa oruç tuttum. Ortaokul bire gidiyorum sanırım. Çocuğum o zaman tabii anne babalarımız bize hani e, yarım oruç tutun, çocuk orucu. Ben de o gün oruç tutmuşum. Dilim damağım kurumuş. Çocuklardan birini itmişler. E, itilen kız da demiş ki Turan beni itti. Ya arkadaşlar Kenan Hoca beni çağırdı. Bana bir tane vurdu. Bana vurmasıyla herhalde ben bayılmışım, içim geçmiş. Ben önce hep diyordum ki hakkım haram olsun, helal etmiyorum. Hiç unutamadığım bir zamandır. Ben yemin ettim, dedim ki hocam vallahi ben vurmadım, itmedim ama boynuma kaldı. Yalnız e, o zamanlar hani çocuktuk diye ben hakkımı helal etmemiştim. Lakin eğer vefat etmişse ola ki ailesinden biri duyar ya da sevgili arkadaşlar e, görür. Bak isim soyisim söylüyorum. Kenan İzdeş hocam ellerinizden öpüyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Eğer vefat etmişseniz de Allah rahmet eylesin. Peki aklıma nereden geldiyse e, güzel insanların öğretmenler günü kutlu olsun. Hakkıyla yapan, layıkıyla yapan, çocuklara örnek olan, anne babalık görevini üstlenen, aynı zamanda yol göstericiler, rehberler, her şey, her şeyimiz sizlere canı gönülden saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Peki devam edelim. Bir isim tamlaması hem niteleme hem belirtme sıfatı alır mı? E, elbette ki alır. Bak şimdi arkadaşlar. Ramazan ayı. Ne ayı? Ramazan ayı. Burada arkadaşlar belirtisiz isim tamlaması var değil mi? Şurayı gördünüz mü? Belirtisiz isim tamlaması. Peki nasıl dedim? Güzel. Bak niteleme. Hangi dedim? Ya da kaç dedim? Bir. E buradaki niteleme sıfatı, buradaki arkadaşlar belirtme sıfatı. Dolayısıyla ne oldu? Belirtisiz isim tamlaması hem niteleme hem de belirtme sıfatı alabildi. Bak soru bankalarında size şöyle sorular soruyorlar. Diyor ki aşağıdaki verilen seçeneklerin hangisinde? Bu arada bugün öğretmenler günümüz vardı. Kutladık biraz, e, bağırdık, çağırdık, türkü söyledik. Tabi inanın bana Gazze'deki olaylar aklımıza gelince hepimiz üzünlendik. Allah sevgili arkadaşlar mazlumlarladır. Tamam mı? Allah mazlumları korur. Kötülük çıkaran insanları Allah sevmez. Elbette ki sevgili arkadaşlar onlar da cezalarını göreceklerdir.
Bir şey diyemiyorum. Peki bak, kömür karası. Şimdi arkadaşlar ne karası diye sorduğunda burada belirtisiz isim tamlaması var mı? Var. Şimdi ben sarı renk kullanayım ki aradaki farkı görebilin. Bak şimdi arkadaşlar belirtisiz isim tamlaması ne olarak kullanacak? Sıfat. Hadi soralım. Hani kömür karası belirtisiz isim tamlamasıydı ya. Ben şuraya nasıl diye soru sorarsam nasıl gözler? Kömür karası gözler. Bak isim tamlamasını ne yaptım? Sıfat tamlaması olarak kullandım. Bak el işi. Şuraya i yazmam lazım. Ne işi arkadaşlar? El işi. E buradaki belirtisiz isim tamlaması değil mi? Hadi bakalım soralım. Nasıl örgüler? El işi örgüler. Bak şimdi deniz rengi. Arkadaşlar deniz rengi belirtisiz isim tamlaması değil mi? Evet. E şimdi bak önüne bir isim getirdim. Hadi soralım. Nasıl bulutlar sevgili arkadaşlar? Deniz rengi bulutlar. Bak belirtisiz isim tamlamasını ben ne olarak kullandım? Sıfat olarak kullandım. Devam. Arkadaşlar e, takısız isim tamlamasına geldik. Şimdi bak takısız isim tamlaması bir şeyin ham maddesini ya da o şeyin neye benzediğini belirtir. Tamam. Bak bir şeyin ham maddesi ya da o şeyin neye benzediği. Sevgili arkadaşlar ben size bir hikaye anlatayım. Adil Saraç hocamız anlatmıştı. Allah selamet versin. Onun da öğretmenler gününü kutluyorum. Ellerinden öpüyorum. Saygılarımı, selamlarımı sunuyorum kendisine. Bakın bir şeyin neye benzediği değil mi? Şimdi adamın bir sevgilisi varmış. Bunlar uzun yıllar çıkmış. Tamam mı? Bunlar balayına kalkmışlar. Fransa'ya gitmişler. Neyse kırk gün kırk gece eğlenmişler. Yemişler, içmişler, gezmişler. Tabi dönerken yolda adam direksiyon hakimiyetini kaybediyor. Araba takla atıyor. Neyse kadın ölüyor. Ee, adam bunun yasına dayanamıyor. Sakal bırakıyor, saç bırakıyor. Mecnun'a dönüyor. Kafayı yiyor, tırlatıyor. Bir gün arkadaşlar kendisi de ölüyor. Gözlerini açıyor. Bakıyor ana. İnsanlar direklere bağlanmış dönüyor. Direklere bağlanmış böyle habire dönüyor, habire dönüyor, habire dönüyor. Peki işte oradaki meleklerden biri geliyor. Diyor sen hoş geldin, öldün. Diyor peki ben öldüysem bu insanlar niye direğe dönüyor? Niye böyle dönüyorlar? Yahu diyor sevdiğini dostunu aldatanlar Bağlanmış diyor. Ha bire dönüyor, ha bire dönüyorlar. Adam diyor la yahu diyor bizim Melahat beni aldatmış olsa bir kere aldatır. Bire bakıyor yok, ikiye bakıyor yok, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Gelip Zebani'ye soruyor. Ey Zebani kardeş diyor. Yahu benim karım beni çok severdi. Benden başkasını gözü görmezdi. Beni aldatmasının mümkünatı yok derdi. E ya Zebani diyor çok konuşma da diyor. Sen adını söyle adını. Diyor Melahat. Diyor ha bizim şu vantilatör Melahat. Peki <laughs> arkadaşlar Melahat neye benzemiş? Vantilatöre. Tamam, unutma. Peki bak sevgili arkadaşlar, kaşık neden yapıldı? Tahtadan. Mont neden yapıldı? Deriden. Peki kapı neden yapıldı? Demirden. Tel neden yapıldı? <laughs> Bakırdan. Tamam, şunu unutmuyorsunuz. Yün çorap, altın kolye. Bak. Kazmana ısmarladım nargele nargele, gümüş kemer ince bele, dargele dargele oy, dargele dargele oy. Bak gümüş kemer. Ya da şöyle altın hızma mülayim, seni haktan dileyim. Altın hızma. Peki şimdi takısız isim tamlamasını anladınız değil mi? Yalnız şunu unutmayın arkadaşlar. Eğer takısız isim tamlamasını hani Ö S Y M sormuyor. Eğer sorarsa ki sıfat tamlamasıyla karışma ihtimali var. Karıştırdın, hemen den ekini getir. Belirtisiz takısız isim tamlaması mıdır? Değil midir? Anlarsın. Bak candan dostluk dedim değil mi? Nasıl dostluk? Candan dostluk. Ya da arkadaşlar altından hızma. Bak altından hızma olursa sıfat tamlamasıdır. Altın hızma olursa nedir sevgili arkadaşlar? Anladınız siz onu. Söylemiyorum. Peki. Arkadaşlar bunu zaten ben sizlere söyledim. Ne dedim? Sıfat tamlamasıyla karıştırabilirsiniz. Karıştırmamak için ne yapmanız lazım? Sevgili gençler, den ekini getirebilirsiniz. Bak şimdi sevgili arkadaşlar, tilki adam dedim değil mi? Peki nasıl adam? Tilki adam. Adamın bir özelliği mi? Özelliği. O zaman bu nasıldır? Sıfat tamlaması mı? Sıfat tamlaması mı? Hayır. Neden? Çünkü arkadaşlar adam burada neye benziyor? Tilkiye benziyor. Öyleyse biz bunun adına ne diyoruz? Takısız isim tamlaması diyoruz. Devam ediyoruz. Peki zincirleme. Bak arkadaşlar şöyle zincir böyle değil mi? Şöyledir değil mi? Ha, bak iç içe geçmiştir. İşte sevgili arkadaşlar birden çok tamlamanın iç içe geçmesiyle oluşan tamlamalara biz belirt, e, zincirleme isim tamlaması diyoruz. Ve unutma, zincirleme isim tamlaması sevgili arkadaşlar belirtisiz isim tamlamasıyla da yapılabilir. Belirtili isim tamlamasıyla da yapılabilir. Unutmuyorsun. Şimdi bak arkadaşlar şurada Şöyle kırmızı kalemi kullanalım. Bahçenin kapısı. Burada belirtili isim tamlaması yok mu? Evet. Peki ben bu tamlanana, şu tamlananın tamlayan ekini getirdim. Tamam. Şuraya da bir tane isim getirdim ve bu isme de bir tane iyelik eki getirdim. Şimdi bak şurada bir tane belirtili, biz buna kısacası it diyoruz. Belirtili it. Değil mi? Hadi bakalım arkadaşlar. Belirtili ite tamlayan eki getirdim. Soralım. Neyin kolu? K- neyin kolu? Bahçenin kapısının kolu değil mi? E bakın burada ne oldu? Zincirleme oldu. Ya da Ali'nin annesi belirtili isim tamlaması. E kimin eli? Annenin, Ali'sinin eltisi. Annesinin eltisi. Eltiler birbirlerini sevmezler. Ha ho ha ho ha ho. Tamam. Peki sevgili arkadaşlar, geldik size bir notla ne yapacağız? Bu konuyu bitireceğiz. Aslında arkadaşlar az önce de söylediğim gibi ne yapmıştır? Birden çok tamlama iç içe geçmiştir. Ahmet'in kardeşi belirtili ders notları. Kimin ders notları? Ahmet'in kardeşinin ders notları. Şimdi sevgili arkadaşlar neydi sloganımız? Altın tasta üzüm var, benim sende gözüm var. Seni çok seviyorum ama Turan Hoca'yla action, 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 action ver gazı dersim var diyoruz. Ve sevgili arkadaşlar böylelikle konumuzu bitirmiş oluyoruz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi ve paylaşmayı unutmayın. Tamam mı? Kendi öğrencilerim bilirler. Kundurlara selam olsun. Hoşça kalın.